Bu son hamleler özellikle KKM hamlesi başta olmak üzere bankaların pek lehine bir durum yok ortada. Ne demek istiyorum? Yani KKM bankaya diyor ki sen bu KKM'yi TL'ye çevirt ki bunun işledik biz seninle yayınlarda da birkaç haftadır üstüne basa basa. TL'ye çevirt mudine, eğer çevirmiyorsa dolarda kalmak isterse bu sana ceza olarak sana o pahalı ucuz faizli tahvilleri ceza olarak veririm. Bundan almak zorunda kalırsın. Hele bir de dövize çevirirse dövizde bana yollamak zorundasın daha fazla munzam karşılık olarak. Yani senin para kazanacağın her yeri kapatırım. Para kazanamazsın. Şimdi buna rağmen bankacılık endeksi hızlanarak devam ediyor bu karardan beri. Ben şimdi bunları anlam veremiyorum çünkü. Ha o zaman dedim ki herhalde bütün KKM'ciler TL'ye dönüyor. Süper bir durum var falan filan. Bakıyoruz veriler öyle gelmiyor. Tam tersine KKM'den dolara dönenlerin fazla ve sistemi tehdit edecek boyuta doğru gittiğini görüyoruz ki bu önemli. Ben burada üstüne basa basa söylüyorum. KKM'den bu kadar böyle hızlı bir çıkış reçetesi uygulanamaz. Yani bunun bir reçetesi bulunmadıysa hızlı bir formülü, net bir formülü, yani ikna edinle falan olmaz. Sistemi tıkayacak sorun buradan başlar. Ve zaten o açıdan dünkü konuşmanın da şifreler vardı. Sanki hani belki de acaba dediler bununla ilgili bir formül mü var? Mehmet Bey biraz daha dün biraz geri vites yapar. Ben ısrarla Mehmet Bey'in bu konuyu kullanmasının ana amacının ona karşı içeride oluşturulan lobiyi bastırmak olduğunu düşünüyorum. Yani ya ekonomi iyi, sen niye faiz arttırmaya devam ediyorsun ki dedikleri anda nasıl iyi ya, sizin bıraktığınız KKM'nin ne olduğunun farkında değilsiniz galiba diyerek ortalığa saçtı. Şimdi de ortalığa saçılanı tamam bakın saçtık, faiz arttırmak için de yeterli bir sebep ama ekonomi onu toparlamak için de yeterli mermimiz henüz yok. Onun için gidiyoruz işte Londra'ya, oraya buraya bakacağız ama ne olursa olsun bunun hızlı bir formülü olmayacağı için KKM önümüzde sorun olarak devam edecek. Bankacılık sistemindeki sorun zaten oradan kaynaklı bir taraftan, bir taraftan da zaten dünyada hala hani biz diyoruz ya 2013'te bankaların fiyatları neydi şimdiye baksana, tabii ki bankaların dolar bazında yukarı gitmesi lazım. Tam olarak öyle değil. O olan bize olan dünyaya da oldu. Dünya aslında 2008 krizinden beri bankacılık hisseleri aşağı gidiyor. Yani çok az bankacılık hissesi yukarı kendini topladı. Onlar çoğunluğu ama bankacılık sisteminin geneli 2008 krizinden beri aslında ya göreceli az çıktı ya da o zirvelerinin çok aşağısında hala seyrediyor. Doğal olarak bu sistemik sorun bütün dünyada, burada bir trend değişikliği var burada. Bu trend değişikliğinin ben devamını beklerim. O açıdan yani illa bankalar 2013 seviyelerine gelmeden bu ralli bitmez. Hayır, tam tersine Bankalar güzel bir hareket yaptı. Dipten %122 kalkış yaptılar Mayıs dibinden. Bence gayet sağlıklı. Ben bu seviyelerde artık banka hissesi tutmuyorum. Bir tek tabii buna şey olacak, işte İş Bankası olayı birleşimden dolayı avantajlı olabilir. Geri çekilmelerinde alabileceğim hisselerden bir tanesidir İş Bankası. Çünkü bu holdingleşme sürecinde falan faydalanabilir ama genel anlamda ben bu hareketin uzun zamandır beklediğim düzeltme hareketinin tetiğinin bankacılık hisseleriyle verildiğini düşünüyorum. Ben şimdi bir şey alırken başka bir şey satarken genelde pair trade seviyorum. Yani başka bir şey almaya çalışıyorum. Hatırlarsan 7-8 ay önce işte şişe cama karşılık Hektaş, şişeye karşılık Sasa. Geçen hafta da bir tweet atmıştım. Ereğli long, hava yolları short demiştim. Dün biraz ona bankacılık endeksindeki hisseleri de ekledim. Short yöne, yani aşağı yönlü trade'ime. Çünkü hani bankacılık hisselerinde potansiyelin az olduğunu ben de düşünüyorum. Ama bu tarafta Ereğli'yi de orta vadeli beğeniyorum. Kısa vadede onun da satış yeme ihtimali var. Biraz da madencilik hisselerini dün beğeniyordum. Oralarda hareket var. Evet, geçen hafta attım tweet arkasına iki gün üst üste Ereğli yukarı, hava yolları aşağı gitti mesela. Şimdi bunun izahatı da ne? Bir defa dünyada petrol fiyatları anormal hızla yükseliyor. Ulaştırma endeksi Türkiye'de dolar bazında anormal yürüdü. Pegasus %4000 değerli dibine göre. Hava yolları dolar bazında %700 filan primli. Dolayısıyla burada yani bu kadar bir tarafta çıkan var, bir tarafta dolar bazında düşmüş bir Ereğli var. Ya hocam işte hava yolları para kazanıyor, Ereğli kazanmıyor. Ben zaten borsacılar az önce Tuna'nın yazdığı yazı gibi beklentiler alınır, gerçekleşmeler satılır. Zaten bütün beklentileri ulaştırma endeksi bence içeride artık. Orası bayağı doymuş vaziyette. Ama Ereğli ile ilgili 2024 ilk çeyreğiyle ilgili özellikle ciddi beklentiler var. Nedir o beklentiler? Ben Ereğli Demir Çelik ve özellikle demir çelik sektörünün Asya ile Çin'le Amerika'nın ve Batı'nın arasındaki gerilimin bize yarayabileceğini ama hemen değil. Bize biliyorsun bu demir çelikte kotalar şunlar bunlar hep uygulanıyor Avrupa'dan Amerika'da. Şimdi oradaki ticaretin dünyanın demir çelik devleri Çin ve Hindistan üzerinden döndüğü için bizim de iyi bir pazar sahibi olma ihtimalimiz var. Orada biraz bizim ihracat tarafımız 2024'ün ilk çeyreğinde canlanabileceğini düşünüyorum. Bu biraz varsayımsal ama zaten dolar bazında ucuz kalmış ve Iron Ore'un da yavaş yavaş, yani demir cevheri fiyatlarını da yavaş yavaş dipten toparlanma ihtimalini görüyorum. Yani hani dünyada resesyon beklerken nasıl toparlanacak diyebilirsiniz ama bazen fiyatlamalar önden gider. Mesela 2008 krizi boyunca Çin çok önceden dayak yediği için daha az düşmüştü. Yani görece daha az hasar görebilir. Zaten dayağı yemiş olan bir ülke.
Anladım.
Demir cevheri de o açıdan biraz destek alabileceğini düşünüyorum. Ha böyle atla deve büyük bir ralli falan beklediğim için söylemiyorum ama bir yerlere sığınılacaksa onlardan bir tanesi olarak görüyorum. Kilit burada iki tane kilit var. Bir, endeks tam 8130 desteğinin biraz üstünde kapattı. Bugün şu anda biz bu kaydı yaparken biraz yukarıda seyrediyor %1 kadar. Ve dolar bazında 300 çok kritik destek bence artık 300'de kapatmıştı. Şimdi hafif hafif. Şimdi dolar durum ucuz kalıyor olması beni rahatsız ediyor. Bana göre ucuz kaldı. Çünkü bazı arkadaşlarımız, ekonomist arkadaşlarımız yine reel efektif kuru falan gündeme alıyor. Reel efektif kur hesaplamasına gündeme almamak lazım. Neden? Reel efektif kur hesaplamasında TÜİK'in TÜFE'sini baz aldığı için ortalama bir ekonomist burada bir hata yapıyor. Zaten TÜİK'in yanlış veri verdiğini hepimiz biliyoruz. Yani hatalı veriler üzerine kurulmuş bir istatistik sonucunun doğru olmayı. Başka türlü çalıştım ben, üfe üzerinden yaptım veya ENAG'ın enflasyonunu kullandım dersen onunla ilgili tekrar bakalım. Türk lirası ucuz mu pahalı mı? Bana göre Türk lirası hala görece değerli. Zaten bunu turizmden şuradan buradan genel anlamda görüyoruz. Türk lirası yabancılara da pahalı geldiği için Türkiye hala bunun pahalı olduğunu görüyoruz. Geçmişi incelediğimiz zaman. Ama 300 seviyesinin aşağısında gün kapanışı yapmadan da teknik olarak burada hala bir 322-325 bölgesine doğru bir potansiyel var dolar bazında. O olur mu? Olabilir ama öte yandan yarın Amerika'da ikinci faktör, Amerika'da yarın enflasyon geliyor. Şimdi yarın orada artık yukarı tekrar dönüş bekleniyor. O kadar orada da baz etkisi, baz etkisi, baz etkisiyle indirdiler aşağı. Şimdi petrol yukarı gidiyor, aldı başını gidiyor. Maliyetler yükseliyor. Dünyada da bir süredir gıda enflasyonu bile aşağı biraz bastırılırken şimdi tekrar kafayı yukarı çevirmeye başladı. Şimdi petrol her şeyin taşıma maliyetini etkilediği için bir yerden bir yere bir ürünü götürürken siz onun maliyeti eklediğiniz zaman enflasyon yaratıyor. Öyle ya da böyle. Yani sadece temel harcama olarak değil. Dolayısıyla o enerji maliyeti her zaman eklendiği anda enflasyonu körüklüyor. Şimdi manşet enflasyonda da zaten çekirdek enflasyonda veya Fed'in baktığı hizmetler enflasyonu çekirdek eksi hizmetler falan o detaylı bir enflasyon var. PCE core'un içinde, PCE çekirdekte. Onun zaten kafayı aşağı falan çevirdiği yok. Hatta yukarı çevirmişti. %4.7'lerde geziyordu. Şu anda döndük baktık. Bu muhtemelen yarın beklenti dahi gelse beklenti tekrar yukarı çevirmesi yönünde. İşte bu piyasaları bozar mı? Bozabilir. Çünkü piyasalar zaten artık bir bozulma için hazırlanmaya başladı yurt dışı piyasalar. Şimdi bir hatırlarsan Eylül 2022'de borsaların aniden bozulduğu gün Amerikan enflasyonunun geldiği gündü Eylül ortasında. Dolayısıyla yine tarih tekerrürden ibaret midir? Çünkü o zaman da bankalar ralliyle gidiyordu hatırlarsın. Aniden bir çözülme olmuştu. Zaten yapısı tam temelleri sağlam olmayan bir operasyon bir anda büyük bir düzeltme yemişti. Şimdi buradan borsa bir düzeltme yer mi? Yurt dışından bir şey alır mıyız? Yani şu ana kadar biz yurt dışından sürekli olarak işte Katar'dan, Orta Doğu'dan 50 milyar dolar.
Bir yerden para gelecek.
Söylemiyle yürüyoruz. Ama tam da bir para da gelmiyor. Yani bir kayıt dışı para gördük bilançoda.
Gelmiyor. Tabii.
Ya ben göremedim. Biz kendimizce buraya yeni yatırımcı sokarak sistemi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Şu anda yapmaya çalıştığımız o. Yabancı falan gelmiyor. Yani yabancı çok sınırlı geliyor Türkiye'ye.
Geliyor.
Yabancı bir defa şurada hala sorunumuz var. Yabancıya sunacağımız ürünler ve para faizler hala yeterli değil. Adama sen 26.85'ten dolarını boz, bize %35'lerden mevduata geç, 40'a %20'den tahvile mi geç diyeceğiz.
Hı.
Dolayısıyla ne yapacağız? Biz ister istemez o mevduat faizleri %50'ye oturduğu zaman yabancı da TL'ye geçtiği zaman gecede sıkıntı yaşamayacağı, hem dolarda bir defa sıkıntı var ya, dolarda hala yukarı potansiyel var.
Evet.
Orada da şu açıklamayı tekrar yapayım. Doların da yukarı bırakılmamasının ana sebebi büyük bir finansman bulunmamış olması. Bir para bulunsa zaten doları yukarı çekecek.
Heh. Heh. Bu.
Fiyatlama ile ilgili bütün borsadaki yatırım şeklimiz nedir? Bu konuştuğumuz şeyler ne kadar fiyatlandı? Fiyatların içinde mi? Sana bence bu arada bunların hepsi, yani Türkiye'ye uygulanan ambargonun kalkması da dahil olmak üzere Türkiye'ye bayağı bir yol haritası pozitif seyredecek. Bunlar da hepsinde okeyim. Sadece fiyatlama, biz zaten bunların hepsi olacakmış gibi fiyatladık. Şimdi kur yukarı giderse evet borsa onu takip edebilir ama şimdi hareket o kadar uzun zamandır iyimser fiyatlanıp, ya bu bir defa birinci dalga değil ki. Yani biz borsayı 700'den beri iyi alternatifsizlik yüzünden, bak pandemide alternatifsizlik rallisi gördük. Aa evde oturuyor herkes. Bak borsada ne kadar çok hesap açıldı. İnsanlar iş yapamıyor, borsada oynuyor. O zaman borsa yukarı gidecek. Döndük. Aa bak faizler çok saçma aşağı bastırıldı. Borsa tek alternatif. Borsada hesaplar açılsı yukarı gidecek. Aa bak borsada işte Viop'ta terse getirildi insanlar. Zaten başka adres yok. Borsa. Abi biz bu arada kasada Şahap Bey'in döneminde 200 milyar dolar kapı arkası satış yaptık. Şey erittik. Rezerv erittik. Dolarlar aldı başını yurt dışına gitti. Özel sektör açıklarını kapattı. Devletin büyük bir açığı oluştu falan filan. Bir dolu sorun oluştu. Yani bu esnada bu yeni bir hareket değil ki yani. Borsa bugün başlamadı hareketini. Borsa bir süredir zaten iyimser fiyatlıyor. Onun için 5. dalga içerisindeyiz. Yani borsada şu anda yükselişin 5. dalgası içerisindeyiz. Dolayısıyla bütün bu konuştuğumuz konular zaten bir süredir aslında öyle ya da böyle yatırımcının aslında bir miktar fiyatladığı haberler. Ben karamsar değilim uzun vadede ama kısa vadede aşırı iyimserliği fiyatladığımız için bütün bu haberler, ben 2002 ile 2005 arasını iyi hatırladığım için böyle yabancıların Türkiye'ye giriş yapacağı zaman bize böyle tamam biz size para vereceğiz. Tabii tabii borsayı yukarı götürün. Biz sizin şirketleri çok daha yukarıdan alırız, sorun yok demediler ki hiçbir zaman. Yine demeyecekler. Dolayısıyla buradaki düzeltmeler alım fırsatı olacaktır. Onun için o düzeltmeleri bekleyip piyasaya girmek bütün bu senaryolar doğrultusunda uzun vadeli, orta vadeli iyimser olmama rağmen kısa vadede bu aşırı iyimser fiyatlamanın karşısındayım.
Biraz geri çekilip beklerim. Hem dünyadaki sıkışıklığın biraz dozunu arttırmasını beklerim Eylül sonuna kadar. Hem de yani muhtemelen ben Ekim ayı içerisinde borsada daha iyi bir pozisyonlanmanın mümkün olabileceğini düşünüyorum. Bu aralarda bir başlayacak bir hareketten sonra. Yani buralardan bir gelebilecek bir düzeltme, özellikle 8130 aşağısı günlük kapanış veya 300 dolar aşağısı günlük kapanış, bir ABC düzeltmesi bir başlatsın hele bir.
Anladım.
Şöyle bir ay falan bir soluklanalım yani. Şimdi burada Hindistan, aslında Hindistan borsasını da yakın takip eden varsa izleyicilerimizden ne demek istediğimi anlıyordur. Hindistan son dönemde Davos zirvesinde de, küreselcilerin zirvesi biliyorsun Davos. Orada da Hindistan yıldız ülkeydi. Hep Hindistan konuşuldu. Hindistan aşağı, Hindistan yukarı. Hindistan çünkü burada BRICS'le, yani BRICS'in üyesi biliyorsun. Yani BRICS'in İ'si, I'sı Hindistan, India'nın Hindistan'ı. Dolayısıyla orada çok kilit bir ülke. Öte yandan geçmişi İngiliz sömürgesi olduğu için Batı ile yakınlığı ve Batı'yı yanına çekilme potansiyeli olarak gören bir şey var. Şimdi Hindistan arada kalmış bir ülke. O anlamda iyi oluyor. Yani biz nasıl bu krizde bu kadar hataya rağmen son dönemde Rusya-Ukrayna savaşı sayesinde, üzülerek söylüyorum savaş sayesinde kelimesi yanlış anlaşılmasın, birçok hatamızı bir şekilde hatamızın cezasını çekmediysek, aynı şekilde Hindistan'da birçok lükse sahip. Hem Batı diyor ki bak sana bir hat çekelim diyor Avrupa'ya, direkt ticaret hattı, yeni bir İpek Yolu hattı gibi Orta Doğu'dan, Dubai'den geçsin, Hindistan'dan başlayıp İsrail üzerinden, Yunanistan üzerinden Avrupa'ya gitsin filan. Bir böyle bir ticaret hattı kuralım. Üretim üsleri sende olsun. Artık biz Çin'le zaten iş yapamayacağız galiba. Öte yandan Hindistan tamam yapalım tabii, ben ürünlerimi size satayım da abi Hindistan bir şey üretebilmesi için ham maddesini veya enerjisini nereden alıyor? <laughs> Rusya'dan alıyor. Hem de Rusya ona indirimli falan veriyor. Dolayısıyla ya ben Rusya'yla kavga edeceğim, sizle iyi olacağım, olamaz. Dolayısıyla Hindistan burada akıllı oynamaya çalışıyor. İki tarafa da şey taraf. Ama nereye kadar bunu devam ettirebilir? Nereye kadar Çin'le de iyi bir ticaret hattı gelişen, büyüyen dünyanın en kalabalık iki ülkesini konuşuyoruz. Yani biri de oturmuş sanayisi var artık. Modelini değiştirmeye çalışıyor. Büyüme modelinden stabil modele geçmeye çalışıyor. Şimdi orada Hindistan aslında Çin'e de bayağı bir yardım edebilir veya karşılıklı bir ticaretler artabilir. Fakat o açıdan Hindistan'ı takip edeceğiz. Çok çok takip edeceğiz. Batı medyasının verdiği gibi bak Hindistan'ı aldı, Avrupa yanına aldı, bitti bu iş filan değil. Alamaz. Tamamen alma ihtimali yok. BRICS'in kurucu üyesi Hindistan, o açıdan orayı daha izleyeceğiz ama BRICS'in içine de tabii Batı'nın da bomba yerleştirmiş olduğunu göreceğiz. Ama bunların hepsi ekonomik.
Anladım.
O açıdan o ekonomi şeyi hala takip edilecek bir konu. Bir gecede çözülecek bir konu olarak veya illa Hindistan bu tarafa yanaşacak diye bir konu değil bu. Daha çok bakmamız gereken, sorulmadı ama çok kısa değineyim.
Hı hı.
Şu Azerbaycan, Ermenistan, yani orada İran, Türkiye, birçok faktörün devreye girebileceği gerilim. Orayı daha yakından takip etmemiz gerekiyor. Euro dolara Beğenmiyorum. Bir süredir de söylüyorum. Avrupa stagflasyona kesin teslim oldu. Resmi olarak teslim oldu. Dolayısıyla Avrupa'nın önü çok tıkandı. Hem enflasyon var. Bugün yine baktım Almanya'dan bir wholesale prices şeyi yukarı gidiyor. Yani durduramıyorlar. Öte yandan da durgunluk içindeler resmi olarak artık bu dünyada herkes dataları, verileri saklamaya çalışıyor. İyi yapmaya çalışıyor. Sakladıkları veriler bile negatif geliyor. Yani negatif büyüme var. Dolayısıyla Avrupa stagflasyonda olduğu için Euro'nun işi çok zor. Euro dolar teknik olarak Euro yen, Euro dolar ben aşağı beklediğim ürünler ama 1.08'in hemen üstünde 200 günlük ortalaması var. Onun üzerine atabilirse tekrar bu senaryoyu gündemde alın. Yani ben 1.08 üzeri kapanışlarda stoplamak kaydıyla short yönlü aşağı yönlü bakmaya devam ediyorum. Avrupa'nın genelinde de yani bir arkadaşımız da bankacılık sistemini sormuş. ABD bankalarını alır mısın falan. Almam. Söylüyorum. ABD bankacılık sisteminde büyük bir patlak var. Çok büyük bir patlak var. O patlağı ne zaman görmek isteyecekler? Bir yerlerde balonların bir tanesine bir şey sokmak zorunda kalacak. Fed'in de işine gelen artık şu resesyonu fiyatlamak. O noktada tamam elimden geleni yaptım, bir resesyonu yaratayım, mecburuma dönmek zorunda kalacak. Ya çünkü bazı veriler gerçekten PMI'ler, şunlar bunlar, ISM'ler pek iyi niyetli değil gelenler. Fiyatlar da, ev fiyatları da çok değişik datalarla oynanıyor. Şuydu buydu. Yani Amerika'da alım gücü tarihin en düşük seviyelerinde, yani çok ilginç noktadayız.
Evet.
O açıdan hani orada bu orta sınıfın yok edilmesi dünyadaki bütün her yerde devam eden operasyonlar, ben biraz böyle komplo teorisi gibi geliyor ama gerçekten Türkiye'de de dahil olmak üzere alım gücü orta sınıfın gitgide kayboluyor. Ev, araba fiyatları o kadar yukarıda seyrediyor ki maaşına göre senin. O açıdan böyle bir ortamda bunun ne kadar sürdürülebilir olduğunu bir aşağıda bir yerde denge bulacağız. Bir balona bir iğne batırılmak üzere olabilir önümüzdeki hafta itibariyle.